Mesela bizim en büyük sorunumuz
Siyah beyaz.
Gördün mü? Gördüm. Kayıt aldım ama attım. Öyle mi?
Hasan sağlam. Sadece burası değil hocam. En altında
Bir dakika bir de terste kal.
Bakın orada koyu renkli olanlar, arkadakiler gri balıkçılar. Ya şu an Milleyha sulak alanındayız. Çünkü burası Türkiye'nin en önemli göç noktalarından birisi. Ben birkaç gün boyunca farklı şehirlerde kuş gözlemi yaparken burada 5 tane flamingonun ölüm haberini aldık. Ve ondan fazla balıkçılığın da vurulduğunu öğrendik. Bu bizi aşırı üzdü. Çünkü bizim burada yapmaya çalıştığımız, oluşturmaya çalıştığımız algının tam tersi bir hareket. Ki buranın kaderi de bu zaten. Burada hep aynı şey yıllarca olmuş. Ben özellikle buraya aylardır geliyorum. Hayvanlar insanlara alıştı. Pandemiden dolayı işte tüfekler girmedi. İnsanlar daha az ortada dolandığı için hayvanlar insanlara alıştı. En son yapmamız gereken şey onlara ihanet etmek. Ben de oturdum düşündüm ne yapılabilir diye. Buradaki yerel halkın ve Hataylıların ve bütün Türkiye'nin gözünün önünde kendi sosyal medya hesaplarımı da kullanarak burada ufak bir etkinlik yapacağımdan bahsettim. Mileyha'yı insanlara göstermek istiyorum. Mileyha'dan insanlar haberdar olursa bir tane eli tüfekli diyeceğim, kafasına göre gelip flamingo vuramaz burada. Çünkü üzerlerinde bir baskı olur. Der ki ya burada insanlar var. Ben bu hayvanları kafama göre gelip burada öldüremem. Çünkü bunu yapan insan kendini kaybetmiş, kendini bilmeyen bir insan. Benim onu eğitmekle geçireceğim zamanı buradaki burayı bilmeyen bir sürü insana vereceğim zamanla çok daha ileriye taşıyabilirim. Yani burayı çok sevecek, sahiplenecek, burayı tanıyınca çok buraya emek verecek yüzlerce insan var. Ve o flamingoyu vuran adamı engelleyecek. Olay bu abi.
Peki şimdi buraya her zaman geliyorsunuz.
Aha.
Sabah akşam olsun, gece de olsun. Burada farklı türleri tanıtmak amaçlı çalışmalar sürüyor mu abi?
Yani buraya ben tamamen bir gönül bağıyla bağlanmış durumdayım. Her gün geliyorum çünkü Milleyha sulak alanında Her gün enteresan bir farklı türle karşılaşabileceğimizi bizzat yaşadım. Türkiye yeni türler çıktı. Türkiye'nin tür sayısı şu an 490. Biz bunu 500'e tamamlamaya çalışıyoruz. 500 yani düz bir rakam ve iyi bir sayı. Uluslararası camiada Türkiye'nin 500 farklı kuş türüne sahip olması bizim için de böyle bir gurur kaynağı olacak. Ve Milleyha sulak alanı bunu sağlayabileceğimiz yerlerin başında geliyor Türkiye'de. Yani işte koruma statüleri ya da bu alanın korunması da beraberinde geliyor. Biz burada kuş ararken, farklı türleri ararken bir yandan da alandaki sorunları da yerinde görüyoruz. İşte buna da müdahale etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bir denetim mekanizması ve bir koruma statüsüyle beraber, ciddi bir koruma statüsüyle beraber o yük bizim üzerimizden kalkacak ve ben sadece mutlu mesut buradaki kuş arayışlarıma devam edeceğim.